Merhaba güzellerim, nasılsınız? Bugün de size farklı bir yerden dedim, şey yapayım, aynadan. İyi misiniz güzellerim? Ee, uzun zamandır videonu atmıyorum. Tutulmuyor çünkü. Abonemenlikler düşük. Ee, hiç kimse gelmiyor, gitmiyor. Öylesine izliyorlar. Ben de yine bir atayım dedim. AİRFRY aldım canlarım. Yani herkes almıştır, etmiştir. Çok önemli bir şey değil ama benim çok hoşuma gitti güzeller. Dedim geçen şey yaptım bunda. Patates, patlıcan falan çok güzel közlüyor. E, kıyma da yaptım, köfte de yaptım. Biraz kurutuyor. yirmi dakika olursa daha güzel, içi sulu sulu. Tavuğu harika yapıyor. Bak burada şeyi var canlarım. Bunun çok şeyleri var. E, reklamları çok baktım hep internette. Bu Breville ızgara diyor. Burasında hızlı dondurulmuş şeyleri çözüyor. Dolaptan hemen getir içine koy, hemen on dakikada çözüyor. Yok, beş dakikada. Bu da hızlı ısıtma diyor. Bu da rösat fırında kızartma diyor. Ben genelde Breville ızgarayı kullanıyorum güzellerim. Rosat çok harika bir şey. Ben çok sevdim. Ha bugün neyi sevmediğim özellikleri neyi biliyor musun? Sevdiğim özellikleri, kek yapacaktım bugün. Keki deneyeceğim ama çekimini yapacağım diye bugün yapmadım. Ee, ne yaptım ben? Ee, bir kere ekmek kızarttım. Böyle üstüne e, e, sucuk, süt, kaşar, yoğurt, salça, şu bu koyduk. Böyle pizza gibi ekmeklerin üstüne koydum. Harika oldu. Kızarttı. Arkasına patatesleri soyup patatesi harika yapıyor. Ama az yağda olduğu için ben bunu tercih ettim. Çok yağ vıcık vıcık oluyor. Ama bugün de yapayım dedim. O hazır patatesler var. Bir daha tutar mısın? Hazır patatesler var ya. Güzel olmuyor. Onu denedik. Ama baharatlanmış, yağlanmış birazcık azıcık böyle fıs fıs yağlanmış şey harika oluyor. Şimdi ne attım içine? Böyle patates attım. yirmi beş dakikaya mı aldık oğlum? Harika diyor Sametcan. Anne diyor böyle bir şey yok diyor. Oğlan çok beğendi. Anne diyor çok güzel bir şey diyor. Hani beğenmeyenler çok ama ben vallahi daha on gün olmuş alalı. Geldi gelip on defa kullandım. Çok seviyorum. Elimin altında. Ha burada da fırınım da var. Yok mu? Var. Gösterir misin oğlum? Fırınım var. Daha hiç açmamışım on gündür. Ha burada yine böreğini yap, çöreğini yap. Ama onu ısıtana kadar kendini zaten ısıtıyor. Isıtana kadar ne oluyor bu? Kendini ısıtana kadar adam yirmi dakika geçiyor. Bir de kendisi kırk dakika geçiyor. Bak ben bunu yirmi beş dakikaya aldım. Ve e, oğlan canı patates istedi. Kumpir de yapıyor ama ben kumpir yapmadım. Turşu falan da yaptım. Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Dur oğlanla şöyle bir göstereyim. Şunu alayım. Turşuları alayım. Canlarım. Bunu da biraz ters döndürmek lazımmış ama döndüremedim. Neyse şimdi döndüreyim sizin yanınızda. Güzel bir turşu yaptım. Salatalık turşusu. Bunu da oğlana yaptım. Oğlana acuka falan da yaptım. O da dolapta. Şimdi göstermeyeceğim onları. Bir de fasulye turşusu yaptım. Kız Giresun'a gitmişti benim. Fındık falan getirmişti.
Öyle canlarım. Airfryer'den çok memnun kaldım. Gerçekten aç araştırırsınız, bakarsınız. Bunun çok çeşit çeşit markaları var. Ova diye bir marka var. Grundig var. Philips'in çok markalı. Philips'in çünkü çok güzel diyorlar ama yani hiçbir farkı yok. İlk başta koku oldu, bir plastik kokusu oldu, gitti. Sirkeyle birazcık yıkadım, şey yaptım, yıkadım içini. Biraz da on dakika sirkeyle pişirdim böyle suyla. O koku gitti. Hayatımda gerçekten ben çok yirmi sene önce fritöz almıştım. Çok yağ çekiyor diye, yağ çok dolduruyoruz diye. Onu hayatımdan kaldırdım. Ve hayatımda böyle güzel bir şey görmedim. Yani bozulsa da ben bunu yine Lüksel'ini alacağım. Çok büyük, büyük aileler için bu Lüksel çok güzel. Lüksel markasını tavsiye ediyorum. Philips'miş, şuymuş, buymuş, hep fasafiso. Getir bir daha içi azminin büyüklüğünü göstereyim. Bak. Açıyorum ama bak yirmi dakikaya ayarladık. Saati burada. Ayarlıyorsun. Bu şimdi on dokuz dakikası kalmış. Böyle ortaya geldi mi çevir diyor canlarım. Biz, biz çıkarıyoruz şöyle bir daha çeviriyoruz. Open diyor. Zaten dıt dıt ötüyor. Şu anda ben size göstereyim diye yapmadım. Keşke onu da sana gösterebilsem ama vakit yetmez. Ne zaman öteceğini bilmiyorsun. Aralarda bir yerde ötüyor. Ya on dört dakikada ya on beş dakikada. Ben çok sevdim. Beyimin en büyük hediyesi bu bana oldu. Yani bana alıyor almaz değil ama hiçbir şeye bu kadar sevinmedim ama buna çok sevindim. Yani hiçbir şey beni şimdiye kadar aldığı, yirmi, yirmi dokuz senelik evliyim, şimdiye kadar hiç aldığı bir şey bunun kadar sevindirmedi. Tavsiye ediyorum canlarım. Almanızı da istiyorum. Bim'lerde satılıyor ama sonuydu biz aldık. İnşallah bulursun. Şimdi bu yok, ova var. Ovaların da iç azmi çok küçük. Siz bilirsiniz siz de. Hadi görüşürüz güzellerim. Abonmen olun ya. Hiç dört yüzlerde kaldık canlar. Ne olur abonmen olun. Hani yükselip de ne olacağız? Bir şey olmayacağız da. Hiç emek semek boş yani. Şöyle beş yüz altı yüz olsa, bir, bir, bir bin olsa yine seviniriz ama biz kendimizi sevdiremedik. Kendinize iyi bakın neyse. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.